Hem sırayla.
Hadi bakalım oğlum, bu işler parayla değil sırayla Hasan'cığım. Ben başa aldım, şimdi baş alma sırası sende. Emre de var sende. Bak Emre bende yoktu.
Emre ben varken geçen kuman çıkarttı.
Kuman çıkarttın.
Öyle bak.
Şimdi de bakalım çuval mı çıkarırsın artık. Ne çıkarırsın bilmem. Yine aynı etki paketini aldık Hasan'a da.
Ya Hasan'a Ronaldo çıksın da sen gör.
Hadi inşallah ya. Ronaldo çıksın ikiye ikide bari işimize yarar ya.
Hasan, Thierry Henry şimdiden hazır, hayırlı olsun.
İnşallah.
Oo iyi direkt. Ulan ne yavşaksınız. Bana hiç böyle şeyler demediniz be. Belki de ondan bana bir bok çıkmadı.
Valla kardeşim doğdu içime direkt öyle diyesim geldi.
Yalnız kalecinin graponları çok güzelmiş ha.
E ders on dört mü?
Evet.
Ederson.
Oğlum ederi varmış bunun. Bak adamın adından bile belli. Ederi var. Olacak olacak.
Ederson.
Abi ben sana inanıyorum ya. Ben yandım, sen yanmayacaksın.
Ben bunu aç.
Ya bir dur bir dur en büyüğü niye en sona beklet onu.
Oh!
Bu para en fazla yüz
Direkt
Adam adam totem yaptı oğlum.
milyon var zaten.
doksan dörtlük İtalyan orta saha
adam direkt en büyükle başladı. Meksika.
Bak
Meksika değil miydi lan o, İtalyan mıydı? Ha, Barella.
Barella e, güzel birader, sana yine kırk altı milyon verdi.
İtalyan.
Bana buradan ne vermişti?
<laughs> Adama yirmilik vardı. yirmilik.
Ee, bak iki katıma çıktım. Bravo. Belki bu adam Milan'da da oynamıştır. Adam direkt babayı açtı ha.
seksen dokuz.
Diğerlerini beklesin diyor. Şeyi kırdı.
Hadi at bile.
Sistemi yanıltmaya yönelik hareketler bunlar.
Yürüme lan, koş lan.
Ha, eylemde ama şey gibi oldular abi, muhalefet gibi bunlar. Eylemde. Hep eylemdeyiz. Ama yok, icraat da
Pekalik
Pekarik.
yok, anladın mı?
Pekarik.
Yürüyüş yapıyoruz ama herhangi bir icraat da yok. Aynen.
seksen dokuz aç.
Hadi bakalım. Demet Akalın. Yine yürüyor abi ya.
Yürüyor bunlar ya.
Lap Heroes. <laughs> İyi de ikidir sağ bek atıyor sana, hayırdır?
Allah. Birader Ward diyor sıra.
Hesabı de yok.
Ward. Hayırdır kardeş? Ward. Son dört. Lan bir Chelsea atsın sana atsın bari. Bana atmadı bari sana atsın ya. Yine yürüyor.
Koşmuyor bunlar.
Yalnız ayakkabılar güzel oyuncuların ha.
Meksika.
Hep Brezilyalı hayırdır, bak sana bir Ronaldo gelebilir.
Brezilya. Sağ açık.
üç buçuk
Tete.
T L.
T T.
T T.
Bu işler zaten Kaka, T T, Çaça öyle başlar.
Lan böyle doksan üstü atsın para yapmayan lan ne doksan atıyor?
Bari yükseltmede kullanalım değil mi? Bak bana doksan bir doksan iki falan attı.
Lan yürüyor bunların hepsi. Ben sana söyledim doksan.
Galler. Morel.
Abi bana so yani kartın overall'ları yüksek ama icraat yok.
<laughs>
Sıfır.
Thierry Henry geliyor kardeşim.
Buradan. Oy Hasan koşturdun onu kaleci.
Kaleci geldi be. Galler.
Kim bu amına?
Abi şişman bir kaleci bu. Böyle böyle yanakları var. on milyon.
Hay neyse on milyonluk kart vardı ya şuradan geri.
Ben söyledim.
Oğlum bak adamın uçuşu doksan beşmiş.
Olmaz ya.
Patates çuvalı gibi uçuyor adam.
Yok.
Son.
Hadi. <laughs>
Ginter. <laughs>
Abi bu Ginter'in açılımı göte giren şemsiye açılımı. Hasan direkt kapattı abi. Sokarım dedi böyle.
Ben söyledim zaten böyle ya.
Hayır. Kötü oldu.
Modum yoktu ki benim.
Kötü oldu abi. Ya. Batu'nun hesabı.
Abi bir on film var belki onlardan güzel. Ama
Vallahi inşallah. Batu oynuyor musun sen bu hesapla yoksa?
Oynuyorum abi de yurt dışına çıktığım için bilgisayarım yanımda değildi ya.
beş milyon bak beş milyonu aldık sana birader.
Eyvallah.
Burada, buradan da dört yüzü aldık. Şunlar zaten çöp. Şu değerli. Abi şu on milyonluklardan neden hep üç yüz elli çıkartıyor bilmiyorum ya.
En düşük açarsın yani.
Onur hoş geldin. sekiz yüz ya bu üç yüz elli dört yüz muhabbetini artık kaldırsınlar şuradan gitsin ya. Şu anahtardan bir tane olsaydı açardık onu da. Şeyleri yazdın mı sen? Ee, kodları
Yazdım abi.
yazmasaydın çok iyi olurdu. Oo kim para değil lan herifi gördüm koştu güzel. Ses sekiyormuş beyler. Kimden sekiyor ses? Hasan'dan sekiyor. Hasan'ı birazcık kısayım. Hasan da telefondan bilgisayardan giriyor, onun mikrofonu çok çekiyor. Çok çektiği için sek- sekiyor onun sesi. Şu an düzeldi mi Onur? Abi hiçbir şey yürümüyor ya.
Aynı adamı verdi.
Abi bu bunun çıkma ihtimali nedir ki?
Bunda bu, bu ki zaten kelek de abi ya. Önemli olan onlar işte. Şu seksenlikler açtı.
Ya kelek de ama çıkma oranı ne be kanka? Şunlar önemli. Bak şu doksanlık doksanlıktan ne artacak? O çok önemli. O doksanlık bizi
Koşmadı bile ya.
yok bu daha dandik olan. seksen ikilik bu. seksen beşlik. Buradan da bir şey çıkmaz. doksanlık. Ha, hadi yine aldım buradan iki milyon. iki milyon mu bu? Stoper. bir milyon. iki milyon bile değilmiş.
Bilmiyorum yani.
Kral senden alıştım. Paket açmadan duramıyorum. Yapma aman ha. Ertan birlikte açalım paketleri. Gel kanka. Bize de içerik çıkar. doksan. Bu de değerli olan bu.
Bu önemli işte ya.
Yani.
Şuradan para verecek bir şey verse iyi olur ya.
abi T C S atar gider iyi bak.
Hadi inşallah.
Yapma ya. Yürüme be.
Yeni attı da doksanlıktan şimdi doksan adam
Ben de niye ya onlar oluyor ya?
Berk'e yap Berk. doksanlıktan doksanlık adam nedir ya? Yani fiziği adamın iyiymiş de defansif orta saha.
Çok verdi ya.
Bundan birader işte düzgün bir adam atsa En önemlisi bu.
Güzel bir şey gelmesi lazım.
Ya bundan iyi atabilir ya. Bir şans ama.
En, en değerli bu ya. Koşuyor. on numara.
Ne hangisi bu?
Kim lan bu?
Kim bu ya?
Pereira.
Yani on milyon belki. On iki.
Ee, şans yok ya.
Allah kahretsin. Şansla alakası yok. Oyun kahpe. Allah kahretsin seni.
Abi abi genel şey çıkmıyor paketlerden artık.
Oğlum doksan ikiden doksan ikilik adam mı çıkar ya? Tüh, Allah cezanı versin.
Abi mesela şampiyonun yolu ödüllerinde falan da mesela herkes aldığı için bu şampiyonun yolu ödüllerini herkes açtığı için oranı düşük oluyor olabilir belki.
Draft bir oyuncu mu oluyor abi?
Şampiyonun yolu ödülleri.
Satayım ben sana bunları. Allah cezası. Allah'tan adamları kimse yok. Bunlar satılır.
İnşallah.
Ama ne olacak yani, satsan ne olur? on altı milyon adam çıkıyor. Allah cezasını versin. <laughs> Helal nedir ya?